Hanımlar beyler merhaba, ben Mutfak Koç Şef Recep Aydoğan. Yui T V'ye hoş geldiniz. Size enfes bir tarifle geldim. Ee, bir somon balığı yapacağız. Somon balığı için bir tane sosumuz var, onu hazırlayacağım. Yui Airfryer'da pişirme işlemi yapacağım. Balık pişireceğiz. Balığımızı nasıl pişmiş istiyoruz? Üstü tamamen kızarmış, içi sulu, e, lezzetli bir balık yapmak istiyoruz. Bunu bir e, yahni gibi yapacağız. Balık yahnisi gibi yapacağız. Buğulama tarzında pişireceğiz. Hafif bir sulu yemek gibi olacak ama e, garnitürüyle beraber e, sosun içerisinde pişen bir balık yapacağım. Önce sosumla başlıyorum. Sosumu yaparken kullanacağım malzemeler fesleğen, maydanoz, domates, biraz zeytinyağı, tuz, karabiber yapacağım. Birazcık da su ekleyeceğim ve bir e, sos yapacağım. Domates soslu bir yeşillikli sos yapacağım. E, domatesli bir herb sos yapacağız. Yani yeşillik sos yapacağız. Yanına yedi kule marul ile beraber pişireceğim. Onu da airfryer'da kızartacağım. E, onunla beraber servis edeceğim. Önce sosumla başlıyorum. Sosumu yapmak için ilk önce karıştırma kabımı açtım. Şöyle dört bıçaklı e, kesiciler var. Bunlar e, ürünün sulanmasını engelleyen, çok hızlı bir şekilde parçalayan ve kararmasını engelliyor. Bunun içerisine domatesleri ilave ediyorum. Direkt kattım. Çeri domates kullandım. Daha lezzetli, daha aroması yüksek olsun diye. Maydanoz kullanıyorum. Mümkün olduğu kadar sap kısımlarını kullanmıyoruz. Acılık vermesin diye. Bu önemli. Üzerine fesleğenlerimi ilave ediyorum. Kuru fesleğen kullanırsanız yemek çıktıktan sonra fesleğeni ilave ediyoruz. Taze fesleğeni de direkt içerisine katıyorum. Bunun içerisine balık biraz böyle buğulama gibi olsun, sosu birazcık zengin olsun diye şöyle bir çay bardağı kadar su ilave ettim. Asıl malzeme tariflerinde bu yok. Suyu sonradan ilave ettik. İçerisine zeytinyağı koyuyorum. Üzerine karabiber. Karabiberden sonra birazcık da tuz. Porsiyonum büyük, domatesli olduğu için tuz birazcık ekstra fazladan koyuyorum. Bunu da içerisine ilave ettim. Ee, geri kalan malzemem somon balığım, yedi kule marulum ve limon dekorlarım var. Onları kullanacağım. Somon balığının mümkün olduğu kadar derisiz ve kemiksiz kullandım. Fileto halinde kullandım. İri löp bir et. Ee, üzerinin kızarması için altı dakika bizim için yeterli. Güzel kıvamda bir balık almak istiyorum. Şimdi haznemin kapağını kapattım. Sosumu rondodan geçiriyorum. İki kademeli çalışıyor. Ee, çift çizgi daha hızlı çalışıyor. Bu daha hızlı çalışan, daha böyle karartmadan hızlı bir şekilde parçalamak için karıştırma işlemi yapacaksak da tek çizgiye basıyoruz. Çift çizgiye basıyorum şimdi.
Parçalama ve karıştırma işlemim tamam. Sosum hazırlandı. Ee, şimdi bu sostan çok az bir şey ayıracağım. Bunu en son üzerine hem dekor olarak kullanacağım hem de daha lezzetli olsun diye şöyle birazcık ayıralım. Şöyle hafiften taneli kısmından alıyorum. Bir kaşık benim için yeterli. Üstünün sosunu kenara aldım. Şimdi Yui Airfryer'ın aksesuarları var. Bu hem e, pizza yapımı için, ekmek yapımı için kullanılıyor ya da bir kek yapımı için kullanabilirsiniz. Diğer aksesuarlar için buradan kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Daha bir sürü aksesuarları var. Taco yapmak için, şiş yapmak için, muffin kek yapmak için gibi bir sürü kolaylaştıran aksesuarları var. Bu tabanımı koydum. Şimdi bunun içerisine balığımı alıyorum. Direkt üzerine bıraktım. Bunun üzerine sosla hem marinasyon yapacağız hem de pişirirken lezzetlendirmesi için koyuyorum. Balığımı aldım. Üzerine sosunu güzelce gezdirdim. Şimdi bu mini marulları yanına bırakıyorum. Bununla beraber kızaracak. Bu marul tavada da kızartılabilir. Kızartarak tüketilen bir marul. Üzerine şöyle limonlar koyalım. Airfryer'ın pişirme haznesini çıkarttım. Sıcak ürünler ve bu tarz aksesuarlar için kullanılan maşası. Bunu bu şekilde aldık. Pişirme işlemim tamamlandı. Şimdi servise geçiyorum. Airfryer'ın çekmecesini açtım. Oo, çok güzel bir balık var. İnanılmaz güzel görünüyor. Ee, marullar güzelce kızardı. Balık da güzel bir şekilde pişti. Birazdan bir lezzet testi yapacağım. Geliyorum. Rondo ile enfes bir sos yaptık. Airfryer'da da pişirme işlemini yaptık. Ee, balık modunda pişirdik. Sadece pişti ve çıktı. Balık çok güzel bir şekilde kokuyor. Şimdi üzerinde şöyle göstermek istediğim balığın yumuşaklığı ve pişkinliğini göstermek istiyorum. Şöyle hafiften şuradan parçalayayım. Şuradan. İçi inanılmaz sulu ve gayet güzel bir şekilde pişti. Şöyle yapalım. Yani burada e, balığın kalınlığına göre pişirme derecesini ayarlıyoruz. Üzerine sosla marinasyon yaptık ve kapattık. Balık gayet güzel bir şekilde pişti. Hem sosun hem de balığın kokusu çok yüksek derecede geliyor. Oo, çok güzel. Müthiş bir balık oldu. Ellerimize sağlık. Yui'nin ürünleri ve aksesuarları için yui nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Bu ve benzer tarifler için Yui T V'yi takipte kalın. Hoşça kalın.